Hoş geldiniz genç tilkiler. İki gündür üstünde çalıştığımız hayat hikayesinin kime ait olduğu artık yavaş yavaş gün yüzüne çıkıyor. Aradığımız kişi Sivas'ın Divriği ilçesinde doğmuş. on yedi yaşında girdiği imtihanda başarılı olmuş ve bir bankanın Kangal şubesinde işe girmiş. Biliyorsun, dün zarfı bu ilçeye gizlemiştim. İlçenin simgesi haline gelen çoban köpeklerinin izini sürerek bu bilgiye ulaştım dostum. Artık önümüzde yeni hedefler var. Peki ya sen? Dünkü zarfı bulabildin mi? Bakalım kaç kişi zarfı bulup içindeki şifreye ulaşmış. Pusulayı tam otuz beş kişi bulmuş dostum. Aferin araştırmacı tilkiler. Bu zarfı da bulmayı başardınız. Ama işimiz henüz bitmedi. Önümüzde dört zarf daha var. Haftanın sonuna yaklaştıkça işiniz biraz daha zorlaşacak. O nedenle artık çok daha dikkatli olmanız gerekiyor. Aramızda hızlı mı hızlı tilkiler var. Bakalım onların arasında sen de var mısın? İşte günün en hızlılar listesi. Polat Tüfek, Zeynep Özcan, Uğur Hayta, Muhammed Kökel, Sude Naz Durusoy, Orçun Kuzgun, Mehmet Batuhan Bozkurt, Yusuf Ateş, Zehra Kurşun, Umut Emre Uysal. Harikasınız dostlarım. Bu kadar çalışkan ve bu kadar hızlı olduğunuz için sizinle gurur duyuyorum. Tıpkı benim gibisiniz. Tek fark benim kadar turuncu olmamanız. <laughs> Şaka yaptım şaka. Kalem ve kağıdını hazırladın umarım. Söyleyeceklerimi not etmeyi unutma, tamam mı? İşte ipucun geliyor. Biliyorsun dostum, Karga'nın hayat hikayesini araştırdığı gizemli bir kişi arıyoruz. Emin olduğumuz bilgiler Cumhuriyet döneminde yaşadığı ve pek çok başarıya imza attı. Fakat eksik bilgileri toplamak için daha fazla araştırma yapmamız gerekecek. on yedi yaşında bir bankada memur olarak çalışmaya başladığını öğrenmiştik. Bundan sonra Maliye Bakanlığı'nın açtığı sınavı kazanıp İstanbul'a atanmış. Beyoğlu'nda görev yapmaya başlamış. Daha sonra gece derslerine katılarak yüksek öğrenim yapmış. bin dokuz yüz yirmi altı yılında Cumhuriyet'in ilanından sonra Fransızlar üstlendikleri demiryolu yapımını bırakınca aradığımız gizemli kişi bu işi üstlenerek ilk Türk demiryolu müteahhiti olmuş. Bu işe başladığı yerse Mustafa Kemal Atatürk'ün Kurtuluş Savaşı'nı başlatmak için on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda ayak bastığı şehirmiş. İşte dostum, yeni hedefimiz bu şehir olacak. Orayı kolayca bulacağına eminim ama hızlı olman gerekiyor. Çünkü tüm tilkiler bu zarfın peşinde. Aklına takılan bir soru olursa cevabını nerede bulacağını biliyorsun. Tabii ki w w w nokta tilki takipte nokta com ya da w w w nokta t r t çocuk nokta com adresinde. Hadi dostum, haritayı kullanarak bu şehri aramaya başla. Yarın yine aynı saatte burada olacağım. Sen de sakın geç kalma, tamam mı? Tik tak, tik tak, tik tak. Hoşça kal canım dostum.